Hangisi? Mutsuzluk mu, depresiflik mi, melankoli mi sizinki şimdi? Hayır, ne fark eder? Mutsuzluk, depresiflik ya da melankoli zaten düşündüğünüzde pilot profiline dair bir şey değil ki. Ha, doğru söylüyorum. Ama zaten şöyle bir şey yok. Beni işe alırlarsa benim depresifliğim ya da mutsuzluğum ortadan kalkar zaten diye bir şey yok. Tamam, tanışma safhasındayız da yani yaklaşım biraz ilginç. Bu yaklaşımın değişmesi lazım. Bu yaklaşımın değişmesi lazım. Zaten ben bu konuda size yardımcı olacağım da. Yani kendinizi sunarken önce depresifim deyip sonra melankoliyim deyip ondan sonra mutsuzum dediğinizde iyice kafa karışır. Siz CRM mülakatında düşündüğünüzde bir şeyi açıkladığınız için ben bunları saptamadım. Ben yüzünüze baktım. Yüzünüzün ifadelerini, yüzünüzdeki ifadeden, gülüşünüzden, bakışınızdan, duruşunuzdan sizin depresif olduğunuzu kanaat getirdim. Ben dedim ki böyle görünüyorsunuz, ne dersiniz dedim. Siz de kabul ettiniz. Hah, öyleyse de öyledir. Bu konuda ne yapabilirim noktası bu bir süreç meselesi. Yani bu bir de böyle bir gidip de şunu yiyin, şunu için falanla olacak bir şey değil. <clears throat> Bazı aklı evvel psikologların tavsiye ettiği gibi kaju yiyerek falan depresyondan çıkamazsınız yani. Ha. Hatta girebilirsiniz de kajunun düşündüğünüzde fiyatını şöyle bir gözden geçirecek olursak. Kajunun kilo fiyatını düşünecek olursak mutsuz da edebilir sizi yani. İşin şakası bir kenara yani olayı biraz daha şey yapmak lazım. Nasıl söyleyeyim? Daha ciddiye almak lazım. Ben sizi ciddiyetsiz bulmuyorum ama eğer böyle bir zaten durumunuz varsa bir kere her şeyden önce ben sizi gözden geçirdikten sonra, özellikle şu kişilik testlerini yaptıktan sonra eğer önemli bir şey saptarsak yardım amaçlı bir yere de yönlendirme durumumuz da olabilir yani. Ona bakarız birlikte. Hı hı.
Ama süreç bu şekilde zaten karmaşıkken, kafanız karman çormanken böyle mutsuz, melankolik bir... Daha önce de yardım aldıysanız zaten biliyorsunuzdur. Geçmesi şart çünkü geçmezse siz sınavdan geçemezsiniz, mülakattan geçemezsiniz. Neyse o zaman geldiğinde bunu düşünürüz, konuşuruz, bir değerlendirmelerinizi yapalım bakalım. Peki sizden neden iyi bir pilot olmaz? Assertiveness konusunda problem yaşadığınız aşikar. Moralinizin kolay düştüğü de aşikar. Ama bu sadece pilotlukta değil, yapacağınız herhangi bir meslekte de zaten bunlar bu şekildeyken sorun yaşarsınız. Gündelik hayata yansımadı yani. Okula neden yansıyor? Akademik anlamda çalışırken zorluk mu çekiyorsunuz? Üf ya, sıkıldım. Ama bu nereye gidiyorum, ne yapıyorum, gelecek kaygısı, sıkıntı hali düşündüğümüzde bizi zaten bir kere her şeyden önce CRM sınavında ya da CRM mülakatında kapının dışında bırakır. DLR sorunu da yaşadık. Peki Perceptual Speed'de sorun yaşamanızın sebebi sizce ne? Düzgün çalışmamış olmanız.
Hı. Klavye inanılmaz inceydi derken? Yani tabii kas hafızası önemli bir kavram da bunu ciddiye almazlar. Benim klavyem daha kalındı, sizinkisi daha inceydi demezler ya da bizimkisi şöyleydi dedi. Hiç joystick kullanmadınız. Mouse'la mı uçuyorsunuz? Hmm. İyi, ben mouse'la ben uçamıyorum yani. Hmm. Yani o zaman var olan potansiyelinizi, kod yazmak ve benzeri potansiyellerinizi düşündüğümüzde daha sağlam bir... Yok mu? Öyle ya da böyle isterseniz motive olabiliyorsunuz. Kolay motivasyon kaybediyorsanız gerçekten motive değilsiniz belki de.
Hayata motive misiniz? Hayata <laughs> motive değilseniz pilotluğa da motive olamazsınız ki. Bir de çok bir şey dikkatimi çekiyor, çok önemli bir şey. Sıklıkla dediğim gibi dediğim gibi diyorsunuz. Ben sizi dinliyorum, merak etmeyin. Bazı soruları tekrar soruyor olmam dinlemediğimden değil. Ben bazı soruları tekrar tekrar soruyorsam karşımdaki aday ya da birlikte çalıştığım kişi düzgün cevaplamamasının ötesinde tekrar bir gözden geçirmesi gerektiğini düşündüğüm için soruyorum. Tekrar düşün, tekrar düşün, tekrar düşün, tekrar düşün ki düşünce hatanı yakala. Benim sizlerle çalışırken temel düsturum, altını çizdiğim şey ne vurguladım? Ben size düşünmeyi öğretmeye çalışıyorum. Hazır, işlenmiş bilgiyi ezberletmeye çalışmıyorum. Burası havacılık dershanesi değil. Elime bir... Hiç öyle bir derdim yok. Hiç öyle bir derdim yok yani. Ama sizler düşünmeyi öğrenirseniz, ruh sağlığınızla ya da ruhsal durumlarınızla yüzleşirseniz, kaygılarınızla yüzleşirseniz, endişelerinizle yüzleşirseniz, bunları bertaraf etmeyi öğrenirseniz, mülakatta da kendinizi doğru ve düzgün bir şekilde anlatırsanız, kişilik özellikleriniz de pilot profiline uygun olursa, benim işim tamam. Sonra da kurul mülakatında da tekrar, kurul tekrar bir CRM2 olduğu için, yine bu faktörlerin üzerine tekrar durulduğu için, özellikle kadet gruplarında tekniğe çok fazla düşünmüyor yani size ne soracak? Sorabileceği sorular belli yani. Anlatabiliyor muyum? Kalkıp da size gliding path falan sormayacak herhalde yani düşündüğümde. Kadetten öyle bir beklentileri yok. Aynen öyle. Ha, birkaç tane de temel havacılık sorusu ya da düşündüğünde havacılığın ya da havacılığın temellerini düşündüğünde etkiyen, temellerini etkileyen fizik kurallarından <laughs> bazılarını soruyorlar canım. Ya da uçakla ilgili temel bazı bilgileri soruyorlar ama orada da yine motivasyonunuzu düşük bulurlarsa soruyorlar. Sen hangi gezegenden katılıyorsun yarışmaya şeklinde bakarlarsa sana o zaman aramıza dön. Biz dünyalıyız, sen dost musun değil misin uzaylı şeklinde soruyorlar.
O da onların en doğal hakkı yani. Anlaştık mı? Gülüyorsun. Görüşmenin başından beri ilk defa böyle güzel gülüyorsun.